Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle günlük eşyaların mini hallerine bakacağız. Hızlıca videoya geçmeden önce sizi Instagram adresime bekliyorum. Lütfen oradan da beni takip edin. Bu videoya da like'ınızı atıp güzel de bir yorum yazdıysanız ve en önemlisi de 0 TL'ye ailemize katıldıysanız serice videoya geçiyoruz. İlk videomuz bir marketle alakalı bir şey mi? Kese kağıtlarına küçük küçük bak sos var, portakal suyu var, dolap var, kola var, pizza var <laughs> küçücük. Orada sürahi var. Abi dolap ne kadar güzel ya. Bu küçük şeyleri nereden alabilirim? Vallahi ben de alacağım, şu masanın kenarına yapacağım bir tane. Çok hoşuma gidiyor ya. Küçük küçük meyvelere baksanıza, pizza bile var. Bugüne kadar hiçbir Rubik küpünün minik olanını görmemiştim. Abi bunu nasıl oynayabiliriz? Bakın bu kocaman bir Rubik küpü. Ama bir de çok küçüğünü yapmışlar.
Ama bir de çok küçüğünü yapmış.
Bununla oynanamaz yani. Bunu çözemezsem böyle sinirlenirim. Böyle bunu kırarım. Ondan sonra atarım.
Kırarım, ondan sonra atarım.
Ben bir iPhone, iPad ve su alabilir miyim? Aa, markete bak, PlayStation 5 var ya. Abi nasıl oluyor? iPhone harbi kutusu aynı. Su bildiğin su. PlayStation 5 kutusu ne kadar detaylı ya. Gerçekten nasıl diziyorsunuz bunları? Nereden satın alıyorsunuz? Başka bir şeyler de var burada. Git al bakayım. Kasaya mı gidiyorsun şu an? <laughs> Kasaya bak, minik minik paralar var. Çıldıracağım şimdi ya. Kese kağıdına su. iPhone ama harbi aynısı ya kutusu. Dünyanın en minnoş karpuzu işte bu gördüğünüz karpuz. Şöyle kırılıyor. Şöyle yapıyorsun, açıyorsun. Yani tadı güzel midir değil midir onu bilemedim ama. Yani rengi kırmızı ama lezzetli kırmızı gibi durmuyor ya. Ama ben bunu komple ağzıma atar yerim zaten. Ne? Aa, prizin yanında küçük bir ev. Bu nasıl ev? Abi televizyon harbi oynuyor televizyon. Kafayı yiyeceğim şimdi.
Kafayı yiyeceğim şimdi.
Harbi orada ışıklar falan var. Kim yaşıyor burada? Fare mi yaşıyor? Jerry mi yaşıyor? Yok, Tom. Aynen Jerry. Jerry mi yaşıyor ya? Yalnız gerçekten o televizyonun çalışması beni şu an aşırı şaşırttı ya. Televizyon çalışıyor. Bu da yine minicik bir şey. Ne acaba? Bakayım. Burada bir şeyler var. Ha, market eşyaları. Galiba öyle anladım ben. Mutfak eşyaları gibi bir şey. <laughs> Çıldıracağım şimdi vallahi, kafa atacağım monitöre. Çok tatlılar. Sakın bana bu çamaşır makinesinin çalıştığını söyleme. Onu attın oraya, beauty blender'ını. Abi harbi bir şeyler koydun. Harbi çalışıyor mu? Bas. Harbi dönüyor. <laughs> Çıldıracağım şimdi. Bu da kurutma makinesi. Gerçekten kurutuyor mu? Allah Allah, nasıl olabilir ya? Harbi ya, bir linkleyin ya, şunu alacağım ben. Mini kola Mentos deneyi. Aa, patlayabilir mi sizce ya? Aa, onun içinden kola mı çıktı harbi? Harbi kola çıktı. Küçük bir Mentos. Patlat bakalım <laughs> nasıl olacak? Piu diye patlayabilir yani. Ne kadar patlayabilir ki? Bırak. Gerçek Mentos mu ya bu? Harbi gerçek Mentos gibi de çok tatlıymış. Tabi miktar az olunca verdiği tepki de az oluyor. Küçük bir patates ve hamburger görüyorum ve şu an çok açım. Videoyu aç karnına çekiyorum. Çorba falan var. Arkadaki mutfak aşırı detaylı. Köpke bile var. <laughs> Yemek bekleyen köpke bile var ya. Şunun saçlarına bakın. Küçük tokası var. Yalnız yerler, masa, arka taraf falan bayağı detaylı ya. Yani bizim evimizdeki olmayan mutfak burada var. Abi sen kocaman bir şehir falan mı yaptın? Adam Bayağı bir sokak, bayağı bir semt inşa etmiş ya adam. Bunlar galiba Lego'dan yapmış. Evet, altta da Lego oyuncağı aldığına göre Lego'yla neler yapmış adam. Hep diyorum Lego bana bir şey gönder, bir şey gönder diye gelmiyor. Kağıt ya da poşet. Belki şimdi kağıt. Evet, kağıdı yırttın. Ha, parça parça yırttın, tamam. Ne çıkacak? Poşetin içine koydun. Onu... Aa, çöp poşeti oldu. Vallahi yemin ediyorum şu görüntüyü bir yerlerden tanıyorum yani. Şöyle görüntüleri oyunlarda ya da ne bileyim Texas'ta falan gerçekten olduğuna eminim ya. Biliyorum ki benim mini mutfak hesabım hiçbir zaman patlamayacak. Abi Türkiye'ye kadar geldin ya. Ben izliyorum seni. Şu an çikolatalı süt yapıyorsun. Oh mis gibi ya. Bak patladın, ben izledim. Kim bilebilirdi ki senin çektiğin bu videoları Türkiye'ye gidecek Mert Gültaş izleyecek. Mini halı yapmayı ilk kez deniyorum. Ha, yap bakayım. Bu kasnak muhabbeti değil miydi ya? Bunun adı kasnak da herhalde. Böyle gerdiriyordunuz. Ondan sonra örüyordunuz orada. Çok tatlı oldu. Vallahi aşırı tatlı ya. Renkleri de çok güzel. Pembe pembe. Benim bunda uyuyor. Göndersene abla bana. Tamam, kes. Ha, üstüne herhalde daha bir şeyler yapacak, bilmiyorum. O güzel oldu ya. Vallahi hoş bir halı oldu. Şunu internette alamazsınız yani. Spordan önce içeceğim şatları mini blenderla hazırlıyorum. Abi şunun tatlılarına bak ya. Su üzerine biraz takviye tozu. Harbi çalışıyor bu arada. Çok iyi. Vallahi canım çekti ya. Yani bununla ben hiçbir şey hazırlamam ama buna sahip olmak istiyorum şu an. Target'a koşun. Target oraların Migros'u gibi bir şey herhalde. Bunu 5 dolara alıyorsun stand diyor. Aa, öyle ıslanmadan izleyebiliyorsun. İyi. Minik bir televizyon haline getiriyor telefonunu. Hoş yani, 5 liraya satılsa burada ben de alırım. Abla senin neyin var? Videonun sesi yok. Bunlar çizimle alakalı bir şeyler mi? Ha, minik bir zar gösterdi. Tam olarak ne olduğunu anlamadım. Kalem falan var. Bakayım bakayım. Ne bu? Ne olduğunu anlamadım ki ya. Herhalde tabu falandı. Ha, bu minik bir el süpürgesi. <laughs> Bu çok tatlı. Benim arabada çok iyi olur ya bu. Vallahi koltuk aralarına falan bir sürü toz falan kalıyor. Bu çok güzel çekilir. Bunlar da ablanın mini telsizleri. Çalışıyor herhalde. Tamam. Başka? Abla sende ne çok mini şey varmış. Mini keman ya da cello. İkisinden biri. Vallahi çok iyi ya. <laughs> Çok iyi. Ablanın bir sürü böyle mini eşya koleksiyonu varmış. Bunlar ne? Mini mini köfteler gibi bir şey görüyorum ama sucuk falan mı acaba? Tam bilemedim ne olduğunu ama mini market <laughs> malzemeleri. Abi harbi bunun içinde et gibi bir şey var galiba ya. Çok gerçekçi duruyor. Dünyanın en küçük dinozor heykelini yapmış adam. Gördünüz mü? Silgiden bile daha küçük ya. Yani elde görünmüyor bile. O kadar. Sen bunu nasıl yaptın abi? Yani o kadar alevle falan uğraşıp mı yaptın? Gerçekten sen saf bir yeteneksin ya. Tırnak kadar şeye adam bükmüş, bir şeyler yapmış, şekil vermiş, dinozor yapmış. Mini koltuk. Bakayım. O kadar da mini değil ama çok tatlı ya. Bunun içine herhalde makyaj malzemeleri falan koyuluyor. Yani ben de alırdım ya. Masamın üstünde dursa mesela. Telefonumu koysam şöyle dursa çok tatlı olur bence. Oo, sanırım minik bir ev gibi bir şey yapacak. Bayağı şu an fayans izini falan verdi. Aa, çimento mu yaptın? Ne yaptın ya sen? Bayağı satın almamış, kendisi üretiyor bunu. Aa, banyo.
Aa müthiş. Kirli sepeti var. Klozet var. Bu herhalde lavabo olacak. Abi o klozetin basma şeyi var. Lavabo var. Arkada çiçek var. Harbi gerçek bir tuvalet ya. Yani şurayı şöyle çekip arkadaşıma atsam, kanka bizim banyo nasıl olmuş, beğendin mi diye. Harbi hiç demez ki kanka bu küçük değil mi biraz demez. Bence normal banyo zanneder. Mini buzluk mu? <laughs> Nasıl ya, bundan buz çıkmaz ki. Kır bakayım. Harbi minik minik buzlar çıktı ya. Çıldıracağım şimdi. Oo, bayağı detaylı bir sokak görüntüsü. Arkada eczane var. Işıklar, lambalar, o sokağın pisliği, kapılar, çöpler. Her şey çok gerçekçi duruyor ya. Şurada film çekilir valla. Bu ne? Mini valiz mi? Mini laptop mu? Ha, mini valizin içine bir sürü mini şeyler. Şampuan. Ondan sonra kamera, gözlük, diş fırçası. <laughs> Çok iyi ya. Tatile bununla gidilir valla. Hayatımın en iyi alışverişini yaptım. Ne aldın? Mini mini kupalar mı aldın? <laughs> Ya farene kupa mı aldın sen ya? Abi sen ne yapıyorsun? Yiyor mu onu? Baksanıza elinde harbi tutmuş şöyle. İçiyormuş gibi ya. Tipe bak. Bu ne? Hamurdan. Plak mı ya bu? Abi vallahi biraz daha izlersek yemin ediyorum bütün paramı basacağım şimdi şuna ya. Aa, plak yaptı. Çalışacak mı acaba? Yok, çalışmasının tabii imkanı yok da <laughs> yani en azından dönecek mi? Abi bayağı bildiğin ben bu görüntüyü biliyorum yani. Bir yerlerde bir kafede falan şöyle bir ortam var. Yok, videonun bitmesi lazım, ben satın alacağım yoksa. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Günlük eşyaların mini hallerine baktık. Ya satın almak istemiyorum ama bulabilirseniz bir linkleyin ya. Eğer videomu izlerken eğlendiyseniz ve her gün böyle eğlenceli videolar gelsin diyorsanız videonun altındaki abone ol tuşundan ücretsiz bir şekilde bana destek olmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan diğer kanallarımıza da abone olabilirsiniz. Buradan da lütfen bizi destekleyin. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.